Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız Java örnekleri serisinin dördüncü bölümünde birlikteyim. Bugün yapacağımız şey e, dairenin alanını hesaplayan bir program olacak. Bunun için yapmamız gereken yarıçapı isteyeceğiz kullanıcıdan. Daha sonrasında program içinde formülü uygulayıp ekrana bize yazdıracak. İlk önce ana metodumu açıyorum bu şekilde. Daha sonrasında ne diyelim, hemen programı ilk açıldığında bize desin ki şöyle bir system out println diyeceğim. Lütfen yarıçapı giriniz diyelim. Şöyle yarıçapı giriniz dedim. Bir alt satıra geçiyorum. Burada yine scanner nesnesi açıyorum. Kullanıcıdan sayı alacağım için. Daha sonrasında burada da ben e, integer değer açıp yarıçapı burada isteyeceğim. Yarıçap diyorum. Integer değerde ne demiştik? S C N nokta next integer. Bakın burada scanner nesnesini tanımlamamışız. Şimdi onu tanımlayalım. Şöyle hatayı düzeltelim. Yarıçap dedik buraya. Daha sonrasında da ben alanı isteyeceğim. Bu kadar değerleri gireceğimiz, girdi, girdiğimiz değerler. Daha sonrasında alanı da ben double olarak açacağım. Çünkü arada ne var? Şimdi onu söyleyeceğim. Şöyle double alan diyorum. Dairenin yarıçapının dairenin yarıçapından çıkarak alanın hesaplanmasının formülü pi r karedir. Burada araya pi girdiği için ben burada double değişken tanımlıyorum ki yanda virgülden sonra sayılar olabilsin. Şimdi pi sayısını çağırmanın iki yolu var. İsterseniz buraya bir double değer tanımlarsınız ya da float, short istediğiniz gibi. Ee, üç, on dört, on beş, dokuz diye yazarsınız pi sayısını. Daha sonrasında burada pi'yi çağırırsınız gelir. Ya da NetBeans'te yani Java'da bir e, parametre var. Şöyle met, matematik diye, matematik parametresi daha doğrusu. Math yazıp şu şekilde kontrol boşluk yaparsanız siz de burada matematikle ilgili bir sürü şey var. Bizim burada kullanacağımız şey pi sayısı olacak. Math nokta pi yazarsanız burada program sizin yerinize pi sayısını otomatik olarak çağıracaktır. Şimdi pi r kare demiştik değil mi? Bizim r'miz ne burada? Integer yarıçap. Şimdi pi'yi yazdık. Buraya pi çarpı yarıçap demiştik kullanıcıdan alınan. Sonrasında kareyi yapmak için tekrar yarıçapla yarıçapı çarpıyorum. Bu şekilde formülümü yazıyorum. Daha sonrasında yapacağımız tek şey ekrana yazdırmak olacaktır bunu. Şu şekilde sout yapalım. System out println diyelim. Dairenin alanı. Şu şekilde boşluk koyalım. Buraya da alan parametresini çağıralım ve bitirelim. Şimdi bunu bir run edelim isterseniz. Lütfen yarıçap giriniz dedi bize. Mesela on iki diyelim. Şu şekilde dairenin alanı dört yüz elli iki nokta otuz sekiz diye gidiyor.
Şimdi tekrar şöyle yapalım. Mesela üç diyelim. Dairenin alanı yirmi sekiz nokta yirmi yedi diye bize söyledi. Bunu başka bir şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz buraya hiç bu double alanı eklemeyin arkadaşlar. Şöyle silelim mesela. Şöyle dairenin alanı dedik ya buraya. Bunun yerine ben yukarıdaki yazdıklarımın aynısını tekrardan yazacağım şimdi. Dairenin alanı dedim. Şöyle artı yapalım. Buraya matem-, e, az önceki pi sayısını math I O diye math p diyelim. Pardon, I O diyorum. Math p'yi çağıralım. Tekrar şöyle yarıçapları çarptıralım. Yani karesini alalım. Yarıçap çarpı yarıçap dedim. Daha sonrasında şurada bir parantezi kapatmamışım. Onu kapatıyorum. Bir hata var mı diye bir kontrol edelim istersen. Herhangi bir hata şu anda görünmüyor. Şurada bir tane daha parantez açmam gerekiyor sanırım. Evet, şimdi halloldu işimiz. Tekrar bunu run edelim. Şöyle yukarı çekeyim şunu. Lütfen yarıçap giriniz dedi. on iki dedim. Dairenin alanı dört yüz elli iki nokta otuz sekiz. Bir de ne girmiştik? Herhalde üç girdik. yirmi sekiz nokta yirmi yedi. Aynı sonucu tekrar bize verir. Burada bir double, e, değer girmezseniz. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.